Bugünkü kahvaltı organizasyonuna katılan Harput Dibek Elazığ Karakoçan Futbol Kulübü Teknik Sorumlusu Ender Çınar, Alanya'da nemli ve sıcak havanın futbolcularını olumsuz etkilediğini söyledi. Yarın oynanacak olan Siirt Özel İdare Spor maçını kazanarak ligdeki ikinci galibiyetlerini elde etmek istediklerini söyledi.
Mehmet Sıddık Bey'e teşekkür ediyorum. Böyle bir imkan bize sağladığı için. Ayrıca yine Bursa Futbol Kulüp Başkanı Akın Bey'e, Doğukent Spor Kulüp Başkanı Akın Bey'e teşekkür ediyorum. E, maça gelince de geçen hafta gerçekten nemli bir ortamda oynadık. Sıcak bir ortam olduğu için e, futbolumuzu, gerçek futbolumuzu maalesef sahaya yansıtamadık. Ama yarınki Siirt Özel İdare maçında hedefimiz mutlaka üç puan. Zaten bizim her maç final maç, her maç üç puan için çıkıyoruz. Yarın da olmazsa olmaz çünkü hafta içi de çok iyi hazırlandık. Ee, özellikle taktiksel anlamda onların maçlarını izleyerek e, zaaflarını biliyoruz. O zaaflardan yararlanarak inşallah yarın e, kendi evimizde Allah nasip ederse e, ikinci galibiyetimizi, dördüncü haftada ikinci galibiyetimizi almış oluruz.
Takımda sakat, eksik, cezalı var mı hocam?
Şu anda sakat cezalımız yok. Sadece işte bizim kampa katılmayan e, Muhammed Furkan vardı. O geldi, Erzurumspor'dan aldığımız bir oyuncuydu. Onda bir sakatlık var. Sanırım bir on gün aramızda olmayacak. Onun dışında sakat ve cezalı futbolcumuz yok.